Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi iki. Fındık dikimi yapıyoruz. Çukurlarımızı altmışa altmış, e, otuz derinlik açtık, hazırladık. Fidan dikim tahtamız var. Bununla kazığın tam merkezini bulup diğer denge çubuğunu buradan alıp fidanımızı dikeceğiz. Hayvan gübresi hazırladık. üç dört, üç dört yıllık çok iyi yanmış. Bunu toprakla karıştıracağız. Fidanlarımız hazır. Görmüş olduğunuz gibi bu çakıldak fidanı bol saçaklı, daldırma yöntemiyle elde edildi. iki yıldır daldırmada bekliyor. Bir yılda fidanlık dönemi, üç yaşında sayıyoruz bunu arkadaşlar. Boyu iki metreden fazla ama biz bunu dikince seksen, doksan, yüz, yüz yirmi arasından belli bir mesafeden kesip taclandıracağız. Şimdi dikimimize geçelim. Evet, fidanımızı diktik. doksan santimetreden kestik. doksan santim ve seksen santimetre civarında taclanmasını sağlayacağız. Şimdi de can suyumuzu veriyoruz. Bir fındık dikme işleminin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ürününüz bol ve bereketli olsun. Hoşça kalın.